Minnoş. Kızım.
Vallahi bugün yapılacak çok iş var.
Ne yapıyorsun sen?
E böyle
Ne yapıyorsun? Bu nasıl uyuma şekli?
Ben yapamayacağım.
Kız.
Hayır Gökçe, saçmalama.
Bir bana bak.
Hiçbir yere gitmiyorsun, saçmalama.
Sana diyorum. Şşt.
Ne oluyor? Ne oldu diye soruyor musun gerçekten?
Minnoş.
Ya sen benim kardeşimin arkasından nasıl iş çevirirsin ha?
Hiç duyuyor mu bak hiç? Hiç duyuyor mu hiç?
Ne?
Sana diyorum.
Bak bir de şaşırmış numaralar yapıyor.
Nasıl uyuyorsun sen öyle?
Kızım sen gidip oyuncu falan olsana. Bırak bu işi, vallahi burada.
Bu nasıl uyuma şekli kızım? Hı?
Ne var? Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama.
Ne oldu?
Düşünüyorum biliyor musun?
Ne oldu?
Senin adi, hain, yalancı, iki yüzlü biri olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Ya sen ya sen.
Tip misin sen ya? Gel bacağımda yat o zaman. İster misin? Hı?
Bana bunu niye yaptınız?
Allah'ım ya.
Bana neden hiçbir şey anlatmadın sen?
Ne oldu?
Senin gibi acı çekmemi mi istedin?
Küstün mü?
Hala bak tarafından aldatılınca mı soğuyacaktı senin bu için? Aynı yalanlarla ben de kandırılınca mı iyileşecektin? Gökçe.
Kim geldi?
Hayır, bırak Sare. Ben anlayacağımı anladım.
Kim geldi?
Ne kadar çok üzülmüştüm ben senin için. Seni terk edip giden o adama senden daha çok bilenmiştim ben. Ne beddualar etmiştim. İnşallah ettiğini bulur demiştim. Ama bak gördün mü? Ettiğin beddualar dönüp dolaşıp yine beni buldu.